Salamura yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Yapraklarımızı aldık demediğiyle şöyle ilk önce biraz suya bastıralım. Bir 15 dakika kadar suda bekletelim. Kumu falan varsa dibine çöker. Sonra tekrar bir su yıkayalım yaprağımızı. Bidonumuza salamura olarak basalım. Yıllardır aynı yaptığım yaprak arkadaşlar, hiç bozulmaz. Annem, anneannem de sürekli aynı yapardı. Ben de aynısını yapacağım. Hiç yaprağınız bozulmaz hava almadığı sürece. Arkadaşlar yaprağımızı yıkarken bir taraftan da suyumuzu koyalım. 1,5-2 litreye yakın su, 2 kilogramlık yaprak için bir dolu su bardağı kaya tuzu, bir de buçuktan biraz fazla, yarımdan. Bu arada da suyumuz kaynasın ve tuzumuz içerisinde erime yapsın. Diğer tarafta yapraklarımızı yıkayalım. Arkadaşlar yapraklarımızı 15 dakika kadar suda beklettik. Birazcık kumu gitti. Özellikle bol suyla yıkayalım, biliyorsunuz yaprak ve ıspanak iyice yıkanmayınca böbreklerde kum yapıyor. Şöyle güzelce yıkayalım. Yapraklarımızı süzdürelim. Evet. Özellikle bol yıkayalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yıkamıyorlar. Şöyle iyice yıkayalım akan suda. Böyle yıkamaya, bütün yapraklarımızı yıkamaya devam edelim. Ve arkadaşlar yapraklarımızı şöyle düzenleyerek düz tarafı içe gelecek şu sapları hepsi bir arada olmak şartıyla güzelce şöyle deste yapalım. Bir leğen veya tencereye bastıralım. Üzerine tuzlu kaynatılmış suyumuzu dökerek şöyle bir de ağırlık koyalım, baskı yapsın.
Anneannelerimizden, annemden öğrendiğim yaprak salamura yıllarca bozulmadan kalır. Sizin de bildikleriniz varsa yazabilirsiniz. Kanalımda birkaç çeşit yaprak salamura kurdum. Derin dondurucuya da koyduk arkadaşlar. Ama bu yöntem en güzeli diyebilirim. Evet, suyunu dökmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, dolma taşımız biraz küçük geldi. Şöyle güzelce bir kapak kapatalım, baskı yapsın. Üzerine de bir tepsi kapatarak sabaha kadar bekletelim. Akşamdan sabaha beklesin. Yaprağımızı beklettik. Ağırlıklarını kaldıralım. Evet arkadaşlar, yaprağa bakar mısınız? İncecik, gayet güzel. Şimdi bu yaprağımızı şöyle kenarlarını toplayarak bidonumuza, böyle bir bidona ben koyacağım. Siz istediğiniz bidonlara yerleştirebilirsiniz. Şöyle demet demet alıyoruz. Söylediğim gibi bu yaprak salamurası yılların arkadaşlar. Yapın, hiç pişman olmazsınız. Şöyle sıkı sıkı bastıralım. Evet, yapraklarımız. Böyle bidonumuzu sıkı sıkı doldurmaya devam edelim. Bastıralım iyice. Siz de eğer başka yöntemler, daha kolay yöntemleriniz varsa yazın, biz de öğrenmiş oluruz. Yapraklarımızı bidonumuzun doluncusunca arkadaşlar sıkı sıkı bastıralım. Havasını almış oluruz. Yine üzerine de şöyle bir miktar tuz serperek birazcık da şöyle suyundan dökelim. Tuzlu suyu bu da. Söylediğim gibi arkadaşlar, bir asırlık yaprak salamura, hiçbir şey olmaz.
Evet, kapağını sıkı sıkı kapatalım. Güneş almayan bir yerde yaprağımızı muhafaza edelim. Yapanlara kolay gelsin arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Siz de bu yaprak sistemiyle yaprağınızı kurunuz. Hiç pişman olmazsınız. Dediğim gibi anneannemin hemen hemen bir asırlık, 90 yıllık yaprak salamura kurma şekli.